üç, iki, bir, bir, iki, üç. Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizinle birlikte yeni bir etiket tofaş videosuyla hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte oyuna yeni güncelleme geldi. Bugün sizlerle birlikte o güncellemede ne gibi değişiklikler geldi, nasıl oldu, ne, hangi arabalar geldi, nasıl özellikler geldi, bunları inceleyeceğiz. Arkadaşlar farkındaysanız ben uzun zamandır video atmıyorum. Video atamadığım için kusura bakmayın, fırsatım olmuyordu. Ee, arkadaşa gidiyorduk, video çekiyoruz, olmuyor, oyun kasıyor filan işte. Öyle sıkıntılar oluyor. Bizim video çekmiştim ekiple yanladık, o kasıyordu arkadaşlar. İzleyen varsa kasmıştı, ben o videoyu sildim. İzlediyseniz şanslısınız birazcık. Bugün arkadaşlar yeni güncelleme inceliyoruz. Yeni güncellemede arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi bir Mitsubishi minibüsü gelmiş arkadaşlar. Minibüsü gelmiş arkadaşlar. Çok güzel modifiyeler yapabiliyorsunuz. Oyunun linkini şuraya bile bırakacağım. Böyle videoların gelmesi istiyorsanız tek yapmanız gereken şey abone olmak ve like atmak. İsterseniz hemen uzatmıyorum ve videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar. İlk olarak yeni güncellemede gelen minibüsümüzü zaten görmüştük. İşte böyle öne helal etiketlerimiz, Orion etiketlerimizi yapabiliyoruz. Gözlerimiz böyle krom ışıklı detaylar falan yapabiliyoruz. Arkasını göstereyim size. Arkası da böyle arkadaşlar. Gayet güzel minibüs. Gördüğünüz gibi. Şu panjurda havalı korna takabiliyoruz. Şöyle göstereyim. Hemen arabanın içini size göstereyim. İç kameraya geçelim. Arabamızın içi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle öpücüklü arayon var. Fenerbahçe arayon var. Beşiktaş arayon var. Galatasaray arayon var. Trabzon arayon var. Etiket Tofaş'ın kedili arayonu var. Bir sürü arayon etiketimiz var. Multimedyamız var. Gördüğünüz gibi böyle arka koltukları da arkadaşlar krom yapabiliyorsunuz ama hiç yakışmıyor. Bence yapmayın. Şöyle arka tarafta şöyle. Arka kapımız açılabiliyor. Hemen açayım ben size. Şöyle kapımızı açtık. Yan kapımızı aç açtık. Sonra şuradan hemen burayı açabiliyoruz gördüğünüz gibi. Kapatalım hemen. Şuradan kapatalım. Evet. Arabanın içi de böyleydi. Araba gerçekten güzel. Hava, havalı kornamız var. Düdük korna koymuşlar arkadaşlar. Hemen onu da göstereyim size. Şöyle geçelim. Şöyle. Sesini full açıp size bir onu göstereyim.
Gerçekten çok güzel. Hemen şöyle farları da göstereyim. Ön farlar böyle. Dörtlülerimizi yakıp yanlarını da göstereyim şöyle. Gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi bir dolaşalım. Yeni güncellemede notlarını okudum. Hata yeni güncellemenin notlarını da okudum. Hata düzeltmeleri falan. İşte radyoda çekmemezlik falan. Öyle işte ufak tefek düzenlemeler gelmiş. Dolmuşçuluk görevi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz hemen bir tane dolmuşçuluk görevi yapalım. Dönelim şöyle. Şurada gördüğünüz gibi yolcuları alıp dolmuş görevi yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar bir de dolmuşla taksi görevi gelmesini istiyorsanız ayrı bir like istiyorum. Egea ile taksi görevi ve bizim ekiple dolmuşçuluk görevi gelmesi istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve yorumlara sonraki, bir sonraki bölümde hangi seri gelsin ve hangi araba gelsin yorumlara yazmayı unutmayın. Ben hemen şu görevi alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba, görev aldım geldim. Şöyle hemen devam edelim. Nereye gitmemizi istiyoruz? Diyorsunuz. Hmm. Dağın en tepesine çıkar, çıkarmamızı istiyor bizi. Tamam, çıkarırız ama sıkıntı yok. Birazcık da dış kameradan sürelim. Arkadaşlar bunu net bir şekilde foto alın. Gerçekten çok güzel ya araba. Ferah bir şekilde dönelim. Korna da çok güzel ya. Çok şirin bir kornası var. Böyle gidelim. Yolcularımızı bırakalım, memnun edelim. Gerçekten güzel araba. Yani arkadaşlar bir de kasma sorununu gidermişler. Şu anda bakın video açık, yolcular var, arabayla gidiyoruz. Hiçbir kasma şu anda yaşamadım. Az önce bir dağa girerken kasma yaşadım. Onun dışında bir kasma yaşamıyorum şu anda. Bilgisayarım eski zaten birazcık. Arkadaşlar her videoda teman değişikliğe sarabilir dedim. Birinde benim arkadaşımla temadaydık. Birinde evdeydim. Şimdi de e, evin salon bölüm, böl, bölgesindeyim. Odamda şu anda eşyalar taşıma var. Yani odama geçemiyorum. Bilgisayarımı aldım, salonda oynayalım. Evet. Dış kameraya geçelim.
Gerçekten fotoluk bir yerde güzel bir foto almanız için duracağım. Abi dış kısmı çok güzel ya. Kimin aklına gelirdi böyle bir minibüs getirmek? Yeni bir şey getirebilirler arkadaşlar. Oyunda hiç Mercedes yok. Mercedes getirebilirler. Ama Mercedes isterseniz de ben size istediğiniz gibi yaparım. Mod indiririm gerekirse. Hangi araba isterseniz onun modunu indireceğim. Gidelim. Arkamızda da bu arada fark ettiyseniz kızların hastasıyım yazıyor. Evet, tavanımız değmiyor, güzel. Tavanımızı sürtmeyen boyamızı kim hiç usta bulamıyor. İç kameraya geçelim şuradan. Oy, dönelim şöyle. Abi şu ışıklar çok güzel ya. Şurada da ışıklar var ya. O ışıklar mükemmel ya. Mükemmel. Yani şurası fotoluk için uygun. Şurada şöyle bir duralım. Bir foto alın. Şöyle geçelim şunu. Şöyle duralım. Evet. Ben bir kameramı şöyle çekeyim. Evet, bekliyorum foto almanızı. Ben de bir foto alabilir miyim? Şöyle ben de bir foto aldım. Şimdi sizi bekliyorum. Aldıysanız devam edelim. Şöyle kameramı çekeyim. Drone'dan çıkalım. Devam, şöyle devam edelim. Dış kameraya geçelim. Şöyle bir dakika arkadaşlar. Dış kameraya geçelim şuradan. Tamam. Hı. Şu yolcularımızı memnun olacak bir şekilde bırakalım gidip. Çok fazla dıştan sürmek istiyorum çünkü arabanın ger- dışı gerçekten çok güzel. Gözler mözler filan. Evet. Şöyle gidelim. O köprü var şuradan. Köprüden dikkatli geçelim. Arabayı düşürmeyelim köprüden.
Bu kornayı ben de yapmaya çalışayım mı? Oldu mu bilmiyorum. Videoda sonra bakarım. Ya bu dönmüyor. Direksiyonu biraz az yapmışlar. Dönmüyor direksiyon. Evet. Az kaldı yolumuz. Yolculara bırakalım. Hemen bir yorum atmış. Abi seviliyorsun yazmış. Sağ ol kardeşim, sağ ol. Hemen yorumları okuyayım yavaş. Abi bu oyunu senin sayende buldum. Seni çok seviyoruz. Teşekkür ederim. Kan abone yapmış. Sağ ol Emir, sağ ol. Devam edelim. Yakında canlı yayın açmamı istiyorsanız da abone olmayı ve like atmayı unutmayın. elli abone ulaştığımda canlı yayın açabiliyorum. Ne olur elli abone yapın beni. Yani kanalımı yeni açtım. Az kaldı zaten gelmeye de. Çok az kalmış. Güzel. Birazcık da ön taraftan gidelim. Ön tarafta çok güzel göstereyim şöyle. Son tarafta iç kamerayı alalım. İç kameranın direksiyonu biraz daha güzel yapabilirlerdi. Bence direksiyon biraz kaba durmuş. Şuradaki şeyi alalım hemen. Üf be. Evet, paramızı aldık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İnşallah eğlenmişsinizdir. Ben çok eğlendim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.